Herkese merhaba, Tivibu Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Trabzonspor'daki transfer gelişmelerini sevgili Safa Can Konuksever'le konuşacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Abi istersen direkt transferle başlayalım. Harcama limiti yaklaşık 4 milyar TL olan Trabzonspor'da devre arası transferleri uzun vadeli mi yoksa kısa vadeli mi olacak?
Şöyle ana planlama uzun vadeli bir planlama. Yani sezon sonuna kadar bizi iyi duruma getirsin oyuncu. Tabii ki bu görüş hakim ama gelecek sezonda iskelet kadrosuna yazabileceğimiz oyuncuları alalım. Veya net oyuncu almıyorsak da yine Batagov gibi, Pedro gibi hem performans verecek hem de yüksek potansiyelli, kısa vadede, kısa orta vadede önemli bonservisler de getirebilecek oyunculara yönelelim fikri var Trabzonspor'da ki son süreçte biraz planlamada değişiyor Trabzonspor'da, onu da söyleyelim.
Gündemde yoğun bir şekilde adı geçen Ikone, Zubkov ve Carrascal'la son durumlar ne?
Şöyle, hocanın tabii ki net bir kanat isteği vardı. Tabii Danilo Sikan hani ilk takviye, direkt forvet oyuncusu. Tabii kanatta da oynayabiliyor ama ona rağmen hocanın net bir kanat talebi de var. Danilo Sikan biraz aslında yıllar önce Trabzonspor'un kaçırdığı Artem Dovbyk vardı. O dönem kulübü Dnipro 8 milyon euro istiyordu. Trabzonspor 6-6,5 hatta bonuslarla onların beklentilerine yakın bir teklife de çıkmıştı ama Dnipro Başkanı'nın o süreçteki uzlaşmaz tavrı derken o transfer bir şekilde olmadı ve Dovbyk'in şu anki durumu herkesin malumu. Danilo Sikan'da da biraz o işten hareketle yani ikinci Dovbyk vakası olmasın. Çok potansiyelli, teknik heyetin çok beğendiği ve çok ciddi bonservisler kazandırabilecek bir oyuncu olarak görüldüğü için hemen Danilo Sikan alındı uzun vadeli bir anlaşmayla. Kanat konusuna gelirsek de Ikone'de şöyle bir durum var. Kulübüyle bir sıkıntı yok. Yani Fiorentina ile Trabzonspor 5 milyon euro, hatta 5 taksit, uzun vadeli bir taksitle bir sözlü anlaşması mevcut. Ama oyuncu kararsız. İlk başta hiç istemiyordu. Sonrasında biraz kırıldı bu direnci. Ama başka talipleri de var. İşte MLS'ten var. Son çıkan Torino'nun bir ilgisi var oyuncuya. Ama bendeki esas bilgi oyuncunun kafasını en çok karıştıran kulüp Paris FC. Yani Lig 2'de oynuyor ama Paris FC işte Red Bull kulübü aldı. Çok ciddi anlamda ekonomik olarak güçlüler ve direkt Lig 1'e çıkacaklar gibi bir durum söz konusu. Orada önemli bir proje var. Ikone'de hani tekrar Paris'e dönmek, ailesi orada, çevresi orada. Hani o biraz oyuncunun kafasını karıştırıyor. Yani Trabzonspor'un Ikone konusundaki aslında en ciddi rakibi hem Torino, esasında da Paris FC diyebiliriz ama hani görüşmeler sürüyor. Zubkov'da da devam ediyor aynı şekilde. Şu iki isim arasında şöyle bir bilgi verebilirim. Zubkov'u da Ikone'yi de yönetim biz bitirdik. Bir tanesini tercih edin deseler teknik heyeti Trabzonspor'da.
Zubkov'u tercih ederler. Öyle bir bilgi vereyim. Yani buradan Ikone net oyuncu değil anlamı çıkmasın ama Zubkov konusunda teknik heyetin, Şenol Hoca'nın ve ekibinin görüşü çok net. Hani gelir, direkt katkı sağlar ve biz 3-4 sene kanat problemi yaşamayız denilen bir oyuncu Zubkov. Ama orada da rakamsal farklılık hala var. Yani Trabzon bonuslarla 6 milyon euro seviyelerine çıktı. Shakhtar'ın talebi 10 milyon euroydu. Onlar biraz 8 civarına indi ama hala rakamlar çok yüksek. Ama buradan hani ısrar yok, durum anlaşılmasın. Trabzonspor çok ciddi bir şekilde uğraşıyor hem Ikone ile hem Zubkov'la. Orada farklı birkaç tane daha kanat oyuncusu gündeme gelebilir ama ağırlıklı olarak hala bu ikisinin üzerinde yoğunlaştıklarını söyleyeyim.
Peki bu isimler dışında basına yansımayan sürpriz isimler var mı?
Şöyle, yani menajer önerisi olarak gelen çok isim var.
Hı hı.
Onları hani tek tek sıralayıp kafa karışıklığı yapmayayım yani. Biraz somutlaşmış isimler üzerinden gitmeye çalışıyorum ama var tabii yani sürekli oyuncu akışı gerçekleşiyor Trabzonspor'a. Orta sahada da keza aynı şekilde. İşte orada Carrascal ismi, sen sormadan söyleyeyim. Yine teknik heyetin çok beğendiği, istediği oyunculardan biriydi ama Carrascal'da da hani çok böyle pozitif bir süreç şimdilik yaşanmıyor. Onu söyleyebilirim. Çünkü kulübünün de başka bir oyuncusunu satma durumu var. Aynı mevkide yine orta sahada. Dolayısıyla orada iki oyuncu birden kaybetmek istemeyeceklerdir. Carrascal işi askıda demeyeyim ama biraz böyle ortada gidiyor. Çok sıcak değil. Onu söyleyebilirim. Onun dışında stoperde şimdi Savic'den bağımsız okuyamayız biz stoper konusunu. Çünkü Savic sanki olmayacakmış gibi bir durum söz konusuydu bundan birkaç hafta öncesine kadar. Ama oyuncu döndü ve teknik heyetle de yaptığı görüşmede şunu söyledi. Ben kendimi iyi hissediyorum. Burada da devam edeceğim. Oynayacağım, takıma katkı sağlayacağım dedi. Şu andaki fiziksel durumu da iyi duruyor. Son maçta süre de aldı. Kayseri maçında 11'de olma ihtimali de yüksek. Dolayısıyla Savic'ten bu mesaj geldikten sonra orada biraz daha hani net maliyetli bir stoperden ziyade maliyeti yüksek olmayan ama geleceği olan aynı Danilo Sikan gibi isimlere ağırlık verilmiş durumda. Orada bir planlama değişikliği var. İşte Popov ismi Dinamo Kiev'den gündemde. Popov'a teknik heyetin ben sıcak baktığını biliyorum. Oyuncunun da sezon sonu kontratı bitiyor. Dolayısıyla maliyeti uygun olabilir. Yani Popov böyle sıradan genç bir oyuncu da değil. Hani Dinamo Kiev'de süre alan, geldiğinde de hazır bir şekilde gelip katkı da sağlayabilecek. Yani hem tırnak içinde tecrübeli ama aynı zamanda yaşı itibariyle de satma potansiyelinin de yüksek olduğu bir isim. Ama bunun dışında özellikle Kuzey Avrupa'dan böyle genç, daha genç ama Çok da gelecek vadeden isimler olduğunu biliyorum ben stoper mevkisinde Trabzonspor'da. Biraz daha hani süreç somutlaşırsa isimleri de aktarırız. Onu söyleyeyim. Onun dışında bek konusu var Trabzonspor'da. Özellikle hani bek alternatifi olması yönünde Mustafa Eskihellaç hem her iki kanat bek hem her iki ön kenarda oynayabilen bir oyuncu. Oyuncu zaten Trabzon'u ve Trabzonspor'a gelmek istiyor. Bu bilinen bir şey. Geçtiğimiz günlerde de bir haber çıktı. Oyuncu kulübüyle sözleşmesini feshedecek alacaklarına karşılık diye. Ben bir araştırdım. Gaziantep tarafıyla konuştum. Gaziantep Başkanı Sayın Mehmet Bey'le de görüştüm. Böyle bir durumun olmadığını söyledi. Yani oyuncunun zaten bir maaş alacağı varmış. Öyle bir fesih durumu yok oyuncuyla alakalı. O bilgiyi vereyim. Bonservis konusunda da Gaziantep'in Trabzonspor'dan istediği rakam 750 bin euro. Yani sezon sonu kontratı bitiyor ve 750 bin euroluk bir talebi var. Gaziantep Başkanı'nın söylediği şey aslında şu. Ben bu oyuncuyu 1 milyon dolara aldım Yeni Malatya'dan. Başka bir kulüp istese 1,5-2 milyondan kapıyı açarım. Her ne kadar sezon sonu kontratı bitecek olsa da çünkü benim en değerli yerli oyuncum ve benim ihtiyacım var. Ama Mustafa'nın da hayalini biliyoruz. Trabzon konusunda da oyuncunun istekli bir tutumu olduğu için, daha doğrusu hani siz anlaşırsanız ben gitmek isterim tarzında bir tutumu olduğu için orada hani 1,5-2 değil de 750 bin euro gibi bir talebi var Gaziantep'in. Şu anda kulüpler arasında böyle çok hani bitti bitiyor noktasında değiliz ama bizde iç piyasada 11 Şubat'a kadar da herhalde transfer sürüyor. Dolayısıyla orada bir gelişme olabilir ama son durumda budur Mustafa ile alakalı. Yani oyuncu feshetti, anlaştı, bitti geliyor durumu henüz yok. Net gelişmeler bunlardır Mustafa konusunda. İç piyasada bir isim daha var. Yani teknik heyetin beğendiği, belki şimdi olmaz, belki sezon sonu gündeme gelebilir. Hani gelişimini yakından takip ettikleri Adana Demirspor'un sağ beki Arda Okan. Onun da çok böyle ciddi seviyelere gelebileceğini düşünüyorlar oyuncunun gelişim noktasında. Beğendikleri bir oyuncu ama sadece şu an beğeni aşamasında. İşte Maestro'nun ismi geçiyordu Adana Demirspor'dan mesela. Bendeki bilgi, eğer iç piyasadan bir orta saha alacaksa Trabzonspor orada gidip hani Maestro'dan ziyade mesela Antalyaspor'da Kaluzinski var. Kaluzinski'yi ister. Eğer iç piyasada bir şey olursa diyorum. Bunu Maestro gündemine yönelik söyledim. İç piyasada da durum bu.
Peki iç transfere geçersek Visca'nın sözleşmesi uzatıldı. Simon Banza'nın bonservisi alınacak mı? Alınmadığı takdirde bir Onuachu hamlesi görebilir miyiz Trabzonspor'da?
Şöyle alınması zor Banza'nın bonservisi. Yani yaz döneminde Avrupa'da transfer dönemi bitmeden 20'leri istiyordu kulübü Braga.
Şimdi Trabzonspor da tabii bir yokluyor, nabız yokluyor, ne olur ne biter ama 15-17 milyon eurolar konuşuyor. Dolayısıyla çok mümkün değil. Aslında biraz Danilo Sikan transferi de hani biz yazın son iki yazda olduğu gibi hatırlayacak olursan Onuachu öncesinde Petkovic, yani bütün yaz dönemi geçmişti Trabzonspor'da. Tekrar aynı sıkıntıyı yaşamayalım. En azından Danilo Sikan'ı şimdiden de almış olalım fikriyle aslında biraz da bu transfer hemen gerçekleşti. Banza'dan herkes çok memnun ama işin mali boyutuna gelecek olursak çok zor bana kalırsa.
Çok zor.
Onuachu da yani Banza'nın durumuna göre yazın belki o defter tekrar açılabilir ama oyuncunun yaşı ve maliyeti hesaba katılacak olursa öyle çift tanelerde diretirse Southampton çok mümkün değil. Orada ciddi bir indirim yapması gerekir.
Peki abi şimdi gidecek isimlere bakınca Mendy'ye Rennes'den teklif geldiği konuşuluyor 10,5 milyon euro ama yönetimin bunu yetersiz bulduğu söylendi. Bu transferin perde arkasında ne var acaba?
Şöyle, Rennes kulübü çok ciddi bir şekilde istiyor Batista Mendy'yi ve bendeki bilgi 10,5, 11, 12 milyon euro seviyelerine kadar çıktığı Rennes'in. Hatta burada şöyle de bir gelişme var. Bu satış paketinde Glenn Kamara, Rennes'in şu anda kadro dışı oyuncusu. Sezon başında 10 milyon euro yatırım yapmışlardı. 6-8 oynayan bir oyuncu. Önemli bir oyuncu aslında. O da kiralık olarak bu pakete dahil edilebilir. Hatta hani yarım sezon kiralıktan ziyade 1,5 sezon kiralık olabilir. Bu da masadaki opsiyonlardan birisi. Mendy ile alakalı onu söyleyeyim. Tabii ki Trabzonspor'un talebi 15 milyon euro seviyelerinde ama Rennes sanki oralara çıkmayacak gibi. Hani 12'leri bulacaklar ama hani 12'nin daha üstü olur mu? Çok mümkün görmüyorum ben. Ama 12 artı Glenn Kamara gibi bir opsiyon gerçekleşebilirse çok da mantıksız durmuyor. Hani siz 4,5'a aldınız. Çok kısa zamanda hani 12'lere satacaksınız. Üstüne kiralık oyuncu alacaksınız. Önemli bir durum olur bu. Tabii burada hani şu da hep söyleniyor. 15'ten aşağı satmayın. Ama bir de bu işin oyuncu tarafı var. Yani Mendy de işte ben Fransız bir oyuncuyum. Fransa'nın önemli kulüplerinden birisi Rennes. Kariyerim için, sıçramam için Rennes benim için doğru adres deyip Trabzonspor'dan yardımcı olmasını da isteyebilir. Yani şu anda istiyor demiyorum ama hani bu işin oyuncu tarafı da var. Transferde hiç o hesaba katılmıyor. Yani orada sanki hiç biri yokmuş. Hani ben bir fiyatı belirledim. Bu fiyatı getirdin getirdin, getirmedin satmam ama burada oyuncunun da talebi söz konusu olacak. Oyuncunun da görüşü çok önemli. O transfer konusunda biraz öyle bakmak lazım. Ha, şu anda bana sorarsan hani satılır mı satılmaz mı? Ben hala %50-50 durumundayım Mendy'nin gidişiyle alakalı. Ama işte Mendy'yi 12'ye satıp oradan Glenn Kamara'yı kiralık alabilmek sanki çok yanlış bir operasyon gibi gelmiyor bana. Tabii şu da var. İşte Angers'ın bir payı var. Eski kulübünün, Angers'in, özür diliyorum, %20'lik bir payı var. 10 milyon euro üstü satışta Mendy'nin alacağı %10'luk bir pay var. Bunu da söylemem lazım. Onları da bir düşmek gerekiyor. Ama son durum bu yani 12 seviyelerine çıkıldı diyebilirim teklifte.
Peki abi, son olarak sana Eren Elmalı transferini sormak istiyorum. Galatasaray'a gideceği çok konuşuldu. Hatta gitti dendi ama transfer bir anda yattı. Bu transfer hakkında ne biliyorsun?
Ya şöyle 3,5 milyon euro ve %20 sonraki satıştan pay üzerinden aslında bir anlaşma sağlanmıştı kulüpler arasında birkaç hafta önce ama orada oyuncu tarafıyla da ayrıca görüşülmesi Trabzonspor'u biraz kızdırdı. Çünkü kulüpler arası bir anlaşma olmadan oyuncuyla temasa geçtiğinde oyuncunun da motivasyonunu, dengesini bozuyorsun. Şenol Hoca da buna tepki gösterdi hatta basın toplantısında. Trabzonspor da orada bu rakamda anlaştık ama biz bu rakamın peşini istiyoruz dedi. Peşini istiyoruz demesinin sebebi şu. Yerine oyuncu alacak. Çünkü senin oynattığın oyuncu. Alacağı oyuncu da Onyemachi'ydi. Bruno Onyemachi. Ve 2,5 milyon euroya da alacak da oyuncuyu. Net rakamını da söyleyeyim. Ama orada Galatasaray'ın taksitlere yaymak istemesi, işi ağırdan alması, oyuncuyla görüşmesi falan derken o süreç tıkandı. Ben orada yeni bir gelişme olacağını çok zannetmiyorum. Eren kalacakmış gibi duruyor şimdilik. Ama tabii ki açık kapı bırakalım. Transfer dinamik bir süreç. Daha zaman da var. Ama şu anki durum Eren Trabzonspor'un oyuncusu. Hoca da kullanacak, değerlendirecek. Onun dışında gideceklerle alakalı Draguş'a teklif var Watford kulübünden. Genoa'nın da ilgisi vardı ama Draguş için Watford'dan gelen ilk teklifi Trabzonspor yönetimi yetersiz buldu. Daha ciddi bir teklif gelirse belki değerlendirilir. Oyuncuyla alakalı teknik ekip de şunu düşünüyor. Bu oyuncu yüksek potansiyelli. Evet henüz patlama yapamadı ama en azından sezon sonuna kadar bu şansı hak ediyor diyor teknik ekip Draguş'la alakalı. Orada da süreci takip edeceğiz tabii ki.
Abi çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.